Arkadaşlar hepsi bir kanala hoş geldiniz. Ben Soner. Bugün yeni bir PlayStation beş ve PlayStation dört videosu çekeceğim. Konumuz arkadaşlar PlayStation beş ile PlayStation dört arasında veri aktarımı yapacağız. Yani şöyle PlayStation dörtten PlayStation beşe istediğimiz uygulamaları, verilerimizi atacağız. Bunun için arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Öncelikle şöyle göstereyim. PlayStation beşi ben monitöre bağladım. PlayStation dördü monitöre bağlamak için bende şöyle bir şey var. H D M I çoklayıcı var. Şuna basınca diğerine geçebiliyor. Arkadaşlar sizin televizyonunuzda iki tane H D M I varsa bağlarsınız ama bende tek H D M I olduğu için böyle bir çoklayıcım var. Bu da göreceğiniz gibi PlayStation dört. Şimdi PlayStation beşe tekrar geçeyim. Evet, PlayStation beşe tekrar geçtik. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İkisi de PlayStation beş ve PlayStation dört de ikisi de arkadaşlar aynı Wi-Fi'ye bağlı olacak. Ondan sonra arkadaşlar Wi-Fi üzerinden direkt aktarım yapabilir ama ben size şöyle bir şey öneririm. Göreceğiniz gibi bende Ethernet kablosu var. P S beşe taktım. Diğer ucunda PlayStation dörde taktım. Ethernet kablosu aracılığıyla daha hızlı veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Şimdi PlayStation beşteki ayara gidelim. Şimdi nereden yapılacağını göstereyim. Şurada arkadaşlar üçgene bastım. Üstten ayarlar kısmına geldim. Aşağıdan sistem kısmına arkadaşlar geldim göreceğiniz gibi. Tekrar üste bastım. İnternete dediğim gibi bağlı olması gerekiyor. Veri aktarmaya basıyorsunuz. Burada arkadaşlar devama basın. Şimdi PlayStation dördü bulacak. Bir daha şuradan devama basalım. Diğer konsolda açık olması lazım diyor. Bazı uyarılar var. Bu yöntemle arkadaşlar dediğim gibi PlayStation dörtten PlayStation beşe aktarım yapabiliyorsunuz. Sanırsam P S beşten P S beşe de vardı. Onu denemedim ama deneyen varsa yoruma yazabilir. Evet, S Y N olarak diğer konsolu zaten buldu. Aynı Wi-Fi'ye bağlı olduğu için hemen burada X'e bastım. PlayStation dörtte arkadaşlar güç tuşuna bir kere basacağız. Bip sesi gelene kadar. Bırakıyorsunuz. Evet. Göreceğiniz gibi şu anda veri aktarımını hazırlıyor PlayStation dördü. Sanki dinlenme modundaymış gibi yapacak PlayStation dördü. Oradan verileri aktaracak PlayStation beşe. Şimdi neleri seçeceğimizi önce bir görelim. Burada arkadaşlar birkaç tane uyarı yapacak size göreceğiniz gibi verileriniz bu iki adımda aktarılacaktır diyor. Kaydedilen verilerinizi aktarma, oyunları ve uygulamaları aktarma var. X'e basacağım. Burada bakın uygulamalar ve oyunlar var. Sağ taraftaki seçeneği seçerseniz arkadaşlar hangilerini atacaksanız onları seçebiliyorsunuz burada bakın tek tek. Bu arada kırık makinedeki oyunlarınızı atmayı denemeyin. Mesela Türkçe yamalı diyelim ki PlayStation dört oyunu var. P S beşe atayım bunu çalışır diye düşünmeyin. Ben denedim. Çalışmaz. Orijinal oyununuzu atabilirsiniz. Mesela bende şu Teenage Mutant Ninja var. Buna X'e bastım. Tek bunu seçtim bakın göreceğiniz gibi. Burada arkadaşlar onayla tuşuna basacağım. Kaç gigabayt ortalama? Bakın şu anda ortalama yedi yüz yetmiş üç megabayt. Burada istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Dediğim gibi zaten Ethernet kablosu olduğu için hızlı aktarım olacaktır arkadaşlar. Orijinal oyunları atabilirsiniz. Onu tekrar söylüyorum. Devama basıyorum. Bakın burada aktarım tamamladıktan sonra bu kullanıcıların kupalarını diğer konsolunuzdaki PlayStation Network ile senkronize etmeyi edilmesi önerilir yazıyor. Basıyorum. Tekrar uyarı çıkıyor veri aktarımı için. Bazıları geri alınamaz diyor. Buraları iyi okuyun arkadaşlar. Göreceğiniz gibi diğer kullanıcıların verilerini aktarmadan önce mutlaka söz konusu kullanıcıların iznini alın vesaire vesaire.
Ve veri aktarmaya şu anda tekrar hazırlanıyor diyeyim. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz PlayStation beşi ve diğer PlayStation dördü kapatmamanız gerekiyor. Wi-Fi'lerini kesmemeniz gerekiyor. Konsollar arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyorsunuz bu işlemi yaptıktan sonra. O atma işlemini yapacak. Zaten PlayStation beşte şu anda tekrar başlatma gibi yapacaktır. Biraz bekleyelim. Evet, şu anda H D M I'den PlayStation dörde geçti. <laughs> Direkt öbür kapandığı için tekrar basayım. PlayStation beşe geçsin. yüzde yüz tam olmadı. Tamam. Şu anda sistemi yeniden başlatıyor P S beş. Evet, P S tuşuyla PlayStation beşi tekrar açıyorum. Kullanıcımı seçiyorum. P S tuşuna basıyorum arkadaşlar. Aşağıda bakın göreceğiniz gibi şu aktarımlar kısmı var. Şurada indirilen tarafı bakın. P S dört sisteminden veri aktarımı. Aynen bu şekilde PlayStation dörtten P S beşe veri aktarımını yapıyor. Bu bittikten sonra arkadaşlar uygulamanız şöyle ana ekranda görünecektir. Aktarım bitince arkadaşlar oyununuz burada ana ekranda görünecektir. Evet, bu güzel videodan sizlere görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalın büyümesine yardımcı olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.